Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yaptığım taş boyamalarını göstereceğim. İçinde gerçekten alçılarla yapılan, kalıplarla çıkarttığım, bir de el yapımı yaptığım taşlar var. Gerçekten de bence çok güzel oldular. Mesela dün de bir tane yapmıştım. Gerçekten güzel olmuştu. Bu sefer kapak falan da kullanmıştım. Şimdi size o sırayla bunları göstereceğim. Geçmeden önce alttan tek saniyenizi alacak olan like tuşuna dokunmanızı ve eğer abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ederim. 400 abone olursak artık her gün her iki günde bir video atacağım arkadaşlar. Ve yorumlarda yazdığınıza göre video yönlendirmeleri yapabilirsiniz. Ona göre de 400 abone ulaşırsak daha çok hızlı içerikler gelecek. Şimdi zaten birkaç tane içerik var aklımda. Onları yakın zamanda kanalımda görebileceksiniz. Şimdi videomuza devam edelim. İlk olarak küçük taşlardan başlayacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle minik uzaylı yaptım böyle. Böyle minik bir taş vardı. Arkasını böyle siyah boyadım. Sonra ilk önce beyaza boyadım bir şey yapacağım diye. Sonra geri siyaha, sonra geri yeşile boyadım. Sonra bir de şurasını siyaha boyadım. Böyle uzaylı yaptım. Aslında buraları kurşun kalemle yapmıştım bu siyah gözleri. Sonra dedim akrilik boyayla daha güzel görünür diye. Böyle bir UFO çizdim. Güzel olmuş bence. Nasıl olduğunu söyleyebilirsiniz. Buraları da böyle dolgu oldu biraz. Çıktı gözleri. Ya bence güzel oldu. Şimdi ikinciye geçelim. İkincisi böyle bir uğur böceği. Böyle güzel olsun diye yaptım. Bu da aslında beyaz bir taştı. Altına böyle şey de yaptım. Kalemle nasıl göstereyim? Kalemle böyle karaladım buraları. Şuralarında ayak yaptım şöyle. Güzel de oldu. Şöyle bir uğur böceği. Bunu Google'da falan da görmüştüm. Taş boyamalarında uğur böceği çıkmıştı. Ben de yapayım dedim. Bence güzel oldu. Çok da mükemmel güzellikte olmasa taşın yapısı, şekli falan bence güzel. Yani gerçekten yakıştı bence. Bu da böyleydi. Bir sonrakine geçelim. Artık küçükler bitti. Artık büyüklere geçeceğiz. Gerçekten bence bu da güzel. Yine akrilikten yaptım. Ondan biraz boyaları yine dolgu gibi olmuş. Neyse bir sonrakine geçelim. Bir sonraki bir bal kabı. Arkadaşlar bunu alçıdan yaptık. Alçıyı alıyorsunuz böyle döküyorsunuz. Bir kap var. Döktüğünüzde bunun şekli çıkıyor. Tabi bu kırıldı. Bu kırık değildi. Kim kırdı bilmiyorum. Evde kırıldı ya bilmiyorum. Böyle aslında görünüyor. Şu taraflardaki beyaz yer aslında gözükmeyecek. Böyle yemyeşil bir şey çıkıyor. Bunu ben boyadım. Böyle güzel oldu.
Gerçekten de bir bal kabağı. Böyle süs olarak bunun bir büyüğü de var. Şöyle büyük, küçük, bir de yanına bir tane daha küçük. Çok güzel bir süs oluyor. Ev süs eşyası oluyor. Bu da güzel. Şimdi inanılmaz bir şey. Bunu görmeden önce hala like atmadıysanız lütfen atın. Mükemmel bir şey geliyor. Ve geldi. Dünya arkadaşlar. Bunu da alçıdan yaptık. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz. Burada Antarktika var. Aslında Antarktika'nın şurada bir şey olması gerekir. Ama sanırım burası Antarktika'nın üstü. Burada Türkiye'miz var. Burada Suriye falan. Irak. Şurada Yunanistan yok. Yunanistan'ı yapmadık. Yunanistan diye bir şey yok. Sonra burada Afrika kıtamız var. Burası da güzel oldu. Yani benzetebildiğimiz kadar benzettik. Arap Yarımadası tam oturmamış. Şurası güzel. İsrail şurada araya kaynamış. İsrail gitmiş. Zaten İsrail diye bir ülke neyse. Ondan sonra şuranın boyası gitti. Şurası geri beyaz oldu. Burası çıktı. Bakın göstereyim şöyle. Odaklarsa bakın. Biraz çıktı burası şöyle. Kırıldı herhalde. Böyle bir delik var orada. Yani şöyle göstereyim size. Öyle ayrıntı yaptık ki Mariana Çukuru bile var. <laughs> Şurada. Gerçekten de bu en sevdiklerimden biri. Şöyle koyuyorum. Ve güzel bir süs oluyor. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Ondan dolayı sorun etmezsiniz diye düşünüyorum. Altı böyle koyuyoruz. Bunu da şeyden yaptım. Alçıyı, plastik topu deldik. Alçıyı bunun üstüne döktük. Bu kurudu. Sonra bunu kazıyarak bu şekli verdik. Gerçekten güzel. Sanırım İtalya'yı bulayım. Burası Türkiye ise İtalya şurası falan olması lazım. Böyle şey İtalya da yok. Ama gerçekten çok güzel. Yani gerçekten güzel yani. Bu da böyleydi. Bir sonrakine geçelim. Evet. Bunu dün yaptım. Böyle yılbaşı ağacı. İlk önce Paskalya yumurtası yapacaktım. Böyle güzel görünsün diye. Ama ondan sonra vazgeçtim. Çam ağacı gibi olsun dedim. Ortaya karmaşık salladım bir şeyler. Bunu da okulumuzun önünde buldum. Aldım getirdim eve. Düştü. İşte boyadım evde dün. Böyle boyadım. Bu hale getirdim. Ondan sonra aldım kapağı. 5 litre şu su böyle boyadım da şimdi çok burada çok güzel de kamerada tam gör. Heh. İşte biraz garip koyu bir renk ortaya çıktı. Sonra bunu silikonladım, buraya yapıştırdım. Hiçbir şekilde düşmüyor bakın. Kolay kolay düşmez zaten. Sonra biraz buzdolabında tuttum tam yapışsın diye. Sonra kurtulduk. Şimdi benim favorim geliyor. Çok güzel olmasa da favorim o yani. Şimdi ona geçelim. Ve geldik. Evet, benim favorim bu. Gerçekten Volkswagen'in arabası. Böyle Volkswagen arabası logosu şurada.
Bunu da çek bırak arabalar olur ya. Onu aldık. Alçıyı döktük. İzi çıktı böyle. Gerçekten böyle bir araba oldu. Alçıdan tekerlekleri yok ama gerçekten çok güzel. Böyle dönüyor. Gerçekten güzel yani. Bu güzel oldu. Bunu uzun süre önce yaptım. Ama çok güzel olmuştu. Yani bir yıl falan olmuştur. Çok güzel bu. Bunları süs olarak şurada taşıyorum. Süs olarak bu burada. Masamda tabii ki de Atatürk'ümüz var. Ondan ilham alıyorum çalışırken. Şimdilik bunları buraya koydum video çekeceğim diye. Burada soru kaynaklarının bir kısmı. Burada diğer kısmı falan öyle. Öyle çalışıyorum işte. Hayat devam ediyor. Bu da güzeldi yani, video bu şekildeydi. Şimdi bir de kapanış yapayım şöyle güzel. Evet, video bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.